İki baygın var. Ben ileriye oynuyorum.
Arkamız var.
Oynuyorsun da abi arkadaşın geldi.
Hay Allah'ın belası. Tamam. Sağda dayı. Sağdan geliyor, sağdan geliyor. Sağ duvarın arkasında.
Baygın.
Kazandı.
Atladı. Hadi. Burada, burada, burada arkamda.
Ya.
Burada evin. Evet. Değil mi?
Bitti. Soldan soldan geldi. Önümdeki evde.
Evin
Sakin ol oğlum ya. Sakin ol. Ne oluyor?
Girmesene abi onu.
Bitirmiyorum. Bomba attı. Dikkat.
Oha.
Canı yok. Ben oynadım. Kardeşim bir lobi çekin siz. Görüşürüz lobide. Lan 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 lan.
Aa, susturucuyu alamamışım ya. Lazerde de alamadım.
Ne büyük bir eksiğimiz şu an susturucu. Birine bayağı vurdum. Sola dolanıyor biri.
Bir sakin.
Bir daha sola açıldı. Helal. Can bas.
Evet. Bomba yok.
Helal. Nasıl oluyor ya?
Tamam o zaman dur. Bekle orada. Oha.
50 vs 1 mi?
4 kişiler mi?
Ha.
Hı hı.
4 vs 1 mi geliyor? One man squad mı geliyor?
Kanka ilk defa bir tane videoya girdim.
Ne video? Ha bomba çekti, o da çekti.
Tayfun abi videoya girmiş ya. Video çekmiş ya.
Sus sus oğlum ya. Sus lütfen sus.
Tamam.
Redwon abi.
Efendim kardeşim.
Redwon abi. Redwon abi.
Vay.
Sen YouTube'da şey misin?
Adam.
Yayıncı mısın?
Ha, YouTube'da yayıncıyım. Ama mezarcı abin gibi milyonluk bir kitlem yok.
YouTube Red One yazacağım ben. Vallahi yazacağım.
Yaz bakayım.
Ne çıkacak?
Bak güzel 1 vs 4'lerim var ha. Yakında değerlenecek, yerini al oradan.
Ha.
Aynen.
Kimi takip ediyorsunuz siz?
Bu da sorun mu kardeşim? Tabii ki beni.
REDWON.
Her zaman YouTube Redwon'u takip ederiz kardeşim.
<laughs>
Abi sen
Ya.
Tüm yayıncılar.
kaç yaşındasın?
23 kardeşim.
Burada şey var. Yayıncıların gözünden REDWON.
Aynen bak izle bakayım.
Tabii ki.
Bir tepkilerini ölçelim şöyle.
Aynen ha. Biz de
Bu sen zenginsin bir de.
Keyif attırıyor adam.
Facebook'ta yayıncılar var bilirsin belki. Dayılar, İhtiyar Gaming.
İzliyorum hemen.
Ondan sonra Şekerci Gaming falan filan var. Furilere kafa tutuyor ya.
1 vs 4 mü attın abi?
Ya 3 attım, 1 vs 3 bunlara. İkisi de sonuna kadar dayanamadığı için.
Ama orada senden büyük biri var.
O yayıncı kardeşim.
La oğlum ya.
O izlediğin ilk onların gözünden.
Yok yok, onlar yayıncı. Ha, onların gözünden. Onlar yayıncı olanlar.
Anladım anladım.
Kardeşim silah var mı? Burada adam var.
Aynen abi, geliyorum yanına.
Bak yumruğumuzla da alırız yani. Sıkıntı yok.
<laughs>
Yunus arkandayım.
Tayfun abi içeride.
Çok ileridesin. Aldım onu.
Can az, can az. Helal. Tut abi.
Helal takımı. Kankalarım seviliyorsunuz. Takip etmeyi unutmayın. Destek olabilirsiniz yayıncı abimize.
Bak, bu çocuk adam adam.
Al abi, başlık çıktı. Takipçimle maçı. Gel abi. Abi arabayla ne girdim ama ha.
İnşallah
Birinci olursak paylaşıyorum bunu.
gerçek adam var.
Tamam.
Geldi geldi.
İki baygın var. Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Yunus canı yok. Şu duvarda, şu duvarda canı yok.
Öldürdüm baygını da.
Düşman görüldü.
Duvarda canı yok.
Aldım aldım.
Gel tamam.
Tamam. Alsana beni.
Nasıl?
3 kill oradan, 3 kill buradan. Oh, yolumuzdayız ha.
Solda gir, solda gir.
Şuradan bir baygın yap.
Enemies ahead!
Baygın yap gidelim abi.
Oğlum bende otomatik var ya.
Oo kasıyor kasıyor çöktü.
Solda gir.
Abi yok bende kar var. Bir baygın yaparız istiyorsan ya.
Bende de var.
Bende de kar buldum burada.
Göremiyorum adamı. Ha gördüm. Drop'a gitti.
Nerede? Ha, dropta.
İşaret.
Ağaç dalları geliyor ya.
Tayfun abi gel biz yaklaşalım.
Aynen.
Baygın.
Helal.
Öldü.
Abicim.
Elinize sağlık.
Arkadaki adama.
Vay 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 vay.
Ya oynuyoruz abi işte bu oyunu. Ne yapacağım?
Hadi gidelim.
O AVM. Yayıncıya saygımız var. AVM var abi.
Adam bak. Böyle takipçiler gelsin işte bak.
Hadi abi gelin.
Böyle takipçiler <laughs> gelsin.
Nerede abi?
Kayayı aldım ben. Biri yakın daha.
Düşman görüldü.
Şurada bir yerdeydi biri. Önümüzde hemen.
Düşman görüldü.
Dikkat edin ona.
Bir evin kenarında. Nereden atıyor bu ya?
Ya ben onu alacağım ya.
Yemin ediyorum 3x yapıyorum. <laughs> Vallahi billahi.
O arka atıyor. Arka atıyor. Karlı yerden atıyor.
Tayfun abi sen oradan çekil.
Bayıldı karlı yer. Bura bayıldı acı.
Düşman görüldü.
Tamam.
Ya arkadaki de göstermiyor göstermiyor, tam çıktığımda gösteriyor ya.
Ya işte öyle bir insanı da yani.
Göster hadi.
Saygını aldım abi.
Al. Yedi bir tane.
Ben hafif sola açılıyorum.
Bir tane daha yedi.
2 numara alırsın onların hepsini.
Öldü. Bitti bitti. Bura bitti.
Helalsin.
Nasıl?
Kastı kastı.
5 tane.
Arka gelecek galiba. Kastı, bekle bir dakika.
Araba geldi. Araba araba araba.
Araba.
Araba geldi.
Şurada.
Düşman görüldü.
Hepsi orada.
Bekle bekle, beni bekleyin. Tamam dur.
Açıktayız.
Bir baygın.
Bir de body yedi.
İki baygın.
Solla açacağım bekle bekle.
3 baygın.
Solla açacağım bekle.
Gerek yok. Elinize sağlık.
Helal.
Ay işte bu.
Bu videoyu YouTube'a atılacak.
Yine Tayfun. Tayfun yine yargı dağıtıyor.
Videodasın kardeşim hadi.
Abi sana arkadaşlık isteği kabul eder misin?
Listem dolu da ederim lan hadi.